Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in en yakın arkadaşlarından biri olan Gözde Fidan'ın doğum günü ve Erkan Meriç de arkadaşı Gözde Fidan'ın doğum günü böyle tebrik etmiş. Canım arkadaşım, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Yeni yaşında hep yüzün gülsün demiş. Arkadaşlar, Gözde Fidan ve Erkan Meriç'in arkadaşlıkları birkaç yıla dayanıyor. Yani onlar eski arkadaşlar ve onlar arkadaşlıkları her zaman fanlar tarafından çok seviliyordu. Çok samimi arkadaşlar. Sizlerle Erkan Meriç'in Gözde Yağız'a hediyesini paylaşacağım. Ne almış acaba? Herkes bunu çok merak ediyor. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.